Merhabalar, ben Sanita Sağlık Grubu'ndan diş hekimi Ceren Mina Karzan. Bugün sizlere Türkiye'de daha önce herhangi bir dental klinikte uygulanmayan, şu güne kadar yaptığımız belki de en hızlı gülüş tasarımı yönteminden bahsetmek istiyorum. Prepless teknik. Peki nedir bu teknik? Nasıl uygularız? Diş hekimi deyince belki de hepimizin aklına gelen ilk şey iğne. Fakat Prepless teknikte dişlere herhangi bir şekilde dokunmadığımız için iğne, anestezi ihtiyacımız yoktur. Var olan dişlerin ağız içi taramalarla ölçüsü alınıp sadece fotoğraflarını çekiyoruz. Laboratuvarımızla beraber sizin yüz hatlarınıza uygun bir gülüş tasarımı hazırlıyoruz. Ve aynı gün oluşturduğumuz bu gülüş tasarımını sizin dişlerinize uygulayarak hayallerinizdeki gülüşe ulaşmış bir şekilde sizi kliniğimizden uğurluyoruz. Dişleri kesip küçültmeden, diş etine herhangi bir müdahalede bulunmadan ilerlediğimiz bu teknikte anestezi ihtiyacımız yoktur. Dolayısıyla hastamız en ufak şekilde herhangi bir ağrı hissetmez. Çok uzun yıllar boyunca doğallığını kaybetmeden, kırılma, aşınma yaşamadan kullanabilirsiniz. Yeni gülüşünüz sizinle yaşlanacaktır. Lamina, E-max veya zirkonyum kronlarla oluşturduğumuz gülüş tasarımlarında dişlerimizden az veya çok kesim yapmaktayız. Ama Prepless teknikte dişlerinize en ufak şekilde dokunmuyoruz. Dolayısıyla ağrı, sızı veya anestezi ihtiyacımız ortadan kalkıyor. Ayrıca yine bu gülüş tasarımlarında uyguladığımız materyaller laboratuvar destekli materyallerdir. Yüksek ısıda pişmesi gerekmektedir. Oysa ki Prepless teknikte kullandığımız kompozit materyali direkt olarak ağız içerisinde uygulayıp değişiklik yapabildiğimiz bir materyaldir. Kullanımı çok daha basittir. Ayrıca renk seçeneğimiz çok geniş olduğu için hastamıza istediği daha beyaz bir gülüşte teslim edebilmekteyiz. Lamina, zirkonyum kron veya E-max tedavileri birçok prova, ara seans gerektirirken Prepless teknik tek seansta yapılabilmektedir. Çapraşıklık durumlarında ilk tedavi seçeneğimiz ortodontik tedavi dediğimiz braketleme sistemidir. Klinik muayene sonrası ağız içerisine bakarak çapraşıklık miktarına göre tabii ki Prepless teknik uygulanabilir. Eski dolguları ihtiyaç varsa yenileyerek, ihtiyaç yoksa da hiçbir şekilde dolgumuza dokunmadan Prepless tekniği uygulayabiliriz. Eksik dişlerin olduğu durumlarda implant cerrahisinden destek almak daha sağlıklı olacaktır. Prepless tekniğin belki de en büyük avantajı bizim kompozit materyalini kullanabilmemiz. Kompozit materyali ağız içerisinde direkt uyguladığımız bir materyal. O yüzden formda, renkte, şekilde istediğimiz değişikliği yapmamız mümkün. Beyazlatma tedavisi yapılabilir. Eski dolgular renklendiyse bu dolgular değiştirilebilir.
Veya kanal tedavili bazı dişlerde gördüğümüz tek diş renklenmelerinde tek diş beyazlatma tedavisinden faydalanıp prepless teknik uygulanabilir. Diğer gülüş tasarımlarına nazaran tek günde bitirebildiğimiz bir tedavidir. Aynı günün sabahı ağız içi tarama ve fotoğraflar alınır. Laboratuvarımızla beraber bir gülüş tasarımı oluşturulur. Aynı günün akşam seansında ise oluşturduğumuz bu gülüş tasarımı dişlere uygulayarak tedavimizi noktalamış oluruz. Bu teknik şu ana kadar kullandığımız teknikler arasında doğalı en yakın taklit eden gülüş tasarımı tekniğidir. Nasıl ki kendi dişlerimizde renklenme oluyorsa prepless teknikte de renklenme olur. Yıllık cila kontrolüyle bu renklenmeleri çok kısa bir sürede temizleyip size tekrar eski gülüşünüzle uğurlarız. En güzel yanlarından biri de temizliği rutinde yaptığımız temizlikten farklı değildir. Arayüz temizliği için diş ipi ve diş fırçalama yeterlidir. altı ayda bir diş taşı temizliği ile renklenmeden de kurtulabiliriz.